Kıymetli yöneticiler, saygıdeğer misafirlerimiz.
Uzun bir çalışmanın sonunda bu noktaya geldik. Hem koordinatörlerimiz Bülent Güven Bey hem Erdoğan Kaykın Bey, gerekse bizim belediye içerisinde başkan yardımcımız, müdürümüz ve personelimiz hakikaten yoğun bir emek verdiler. Uzun bir çalışmanın sonucu olarak buraya getirdiler. Ben de bir hakkın teslimi anlamında sizlerin huzurunda onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu topraklar dünyanın ilk yazılı barış antlaşmasının, yani Kadeş Barış Antlaşması'nın imzalandığı topraklardır. Aynı zamanda bu topraklardan ilk kadın girişimcilerin çıktığını da dikkatimizden kaçırmamamız gerekir. Çeşitli Hint metinlerinde kült alanında görev alan bir kadın grubunun olduğu anlaşılmaktadır. Bunlardan tahıl türlerini, özellikle buğdayı öğüterek ekmek yapımı için gerekli unu sağlayan bu kadınlara Hititlerde Munus Mesna Ara adının verildiğini ve bu insanların tarih sahnesindeki ilk kadın girişimciler olduğunu da ifade etmek isterim. Bu bilinçle binlerce yıl önce yaşayan ilk kadın girişimcilere ithafen Türkiye'nin de ilk kadın girişimcilik çalıştayını Çorum'umuzda yapmış olmayı faydalı gördük. Binlerce yıldır kadınların aktif bir şekilde toplumdaki yerlerini aldıkları bu topraklarda kadınların iş hayatında daha fazla yer almaları ve daha aktif olmaları için de bugün önemli bir adım atıyoruz. Değerli hocalarımız, değerli katılımcılar, ülkemizde bir süreden beri bilinçli bir şekilde hem toplumsal anlamda kadının önünün açılması hem de girişimcilik anlamında ön açmak adına değişik çalışmalar yapılıyor. Bunun herhalde en hatırlananı, en fazla hatırlananı 1990 yılında kadının bir iş yeri açmak için, bir ticarethane kurmak için kocasından izin alma şartının kaldırılması olsa gerek. Sonrasında da değişik çalışmalar yapıla geldi. Ve yapılan bu çalışmaların sonucu olarak da tahmin ediyorum ki son yıllarda da kadın girişimcilerin sayısında belirgin bir artış görülmektedir. Ancak cinsiyete dayalı iş bölümü ile aile içi ataerkil üretim ilişkileri kadınların ev dışı iş deneyimlerini ve bilgilerini sınırlandırmakta, kadınların sermaye birikimlerinde ne yazık ki bu anlamda zorlaştırmaktadır. Bu çalışmaları çok çok önemsiyoruz. Onun için bu çalışmalarımızda bizimle beraber olan dostlarımızı gerçekten çok önemsiyoruz. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Size de onun için bugün Yürekten teşekkür ediyorum. Varlığınızla bize güç verdiniz, heyecan verdiniz. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Yerelde var olma mücadelesi veren küçük ölçekli kadın işletmecilerin söz konusu bu hak ve imkanlara erişmeleri bir miktar zor olmaktadır. Bunu kolaylaştırmak için neler yapılabilir? Bu konudaki önerileriniz neler olabilir? Lütfen paylaşır mısınız?
Çok önemli bir soru bu. Kentsel, kırsal farklılıklar her zaman her ülkede olan farklılıklar. Ancak bu farklılıkları görünmez hale getiren şeyler var. Görünmez hale getiren şey de bu durumda bilgi eksikliği. Bir kuruma ihtiyacımız var ki görebilelim.
Selma Tezitş'e soru yöneltmek istiyorum. KOSGEB olarak erkek girişimcilere verdiğiniz hibe oranlarının örneğin %75 iken kadınların %80 olarak olması, tabii pozitif yönde bir ayrımcılık var burada, bir yöneticilik var. Ancak yeterli mi?
Tabii sadece kadın girişimcilerin değil, aslında tüm girişimcilerimizin hibe ve kredilere ulaşmada problemleri var mı? Evet, kesinlikle var. Kadınların belki bir ölçüde daha fazla problemleri var. Tabii bir girişimci olabilmek için gerekli olan şartları taşımak çok önemli. Girişimci dediğimizde risk alabilen demektir, riskleri göğüsleyebilen demektir. Ancak biz tabii bütün bunların bilincinde olarak şunu yapmaya çalışıyoruz. Bir girişimcinin krediye ulaşabilmesi için öncelikle o krediyi alabilmek için gerekli teminatı göstermesi gerekiyor.
Bir de ilişkisel sermaye dediğimiz bir kavram var. Yani girişimcilikte ilişki kurmak, kadınların iş hayatında ilişki kurmalarını sağlayan unsurlar. Buradaki zorluklar, engeller nelerdir?
Biliyoruz ki yetenekler küresel. Amerika'da da eğer yetenekliyseniz, Amerikalıysanız yeteneklisinizdir, Türkseniz de yeteneklisinizdir. Peki bizi farklı kılan nedir? Bizi farklı kılan işte bu imkanlar, fırsatların yerel olması. Bir ülkenin kadınlarının girişimcisinin az olması, çok olması aslında o ülkenin sosyal yapısıyla birebir ilişkili. Bu sosyal yapıyı toparladığımız zaman, biraz evvel söylediğim bu yüzleşmeleri ve çözümleri ürettiğimiz zaman zaten artık kadın girişimci, erkek girişimci, kim gitsin şirket kursun falan konuşmayacağız zaten. Böyle bir şey olmayacak. Şimdi siz bize hem minnettar olmayın, hem sokağa çıkmamıza engel olun, hem çalışmamıza engel olun. Ondan sonra oturup konuşalım. Biz Türkiye'nin ekonomisi 2023'te biz 500 milyar dolar vuracağız. Vuramayız efendim.